Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün önemli bir ders. Hiç böyle bir şey hiç kimse bilmiyor. Şu halat tutun yeri 20 santim olacak. Şu tarafa da 60 santim olacak. %100 seninle çalışacak. Bu nasıl çalışacak? Bu halat arkadaşlar tereddüdüm var. Nasıl yani? Yani mesela sen hedefi bulunduysa bir hedefin bir yeri var, bir hedefe biliyorsun mesela bir vakum var, böyle bir şey. Bu halete şöyle yapacaksın. Sadece bir kere. Bir kere böyle yaptıysa bu derinlik kendi kendiye çıkarılacak. Kendi kendiye. Tam üstünde dur. Tam vakumun üstünde dur. Bir kere vur. Kaldır. Kendi kendiye derinlik biliyor. Her bir defa böyle mesela. Vurdun mu sen bir tarafa, kaldırdın böyle. Hemen şöyle yapar şu halat. Bakın. 1 2 3 4. Her bir darbe yarım metre arkadaşlar. %100 şu ders %100 gerçek. Böyle değil. İnanmıyorsun, gidin evin üstüne gidin, bir tecrübe yapın. Bakın bu şey doğru mu, doğru değil mi? Bir de sadece o değil. Çok şey var. Çok şifreye çıktım ben şu şeyde. Bunu okudum. 3 sene 4 sene oldu ki ben bunu şey yapayım ki bu neticeye buldum. Bir, derinlik için. Numara 1. Böyle yere vurursan bir kere derinlik. 2, başını. Bak başını. İki kere böyle vurduysa sana tam vakumun ortaya getirecek. Mesela sen bir tane vurdun, sen buradaysın. Bir tane vurdu, bir tane vurduysa sen buradaykense hemen derinlik biliyor. Mesela buraya, tam buraya kadar kaç metre mesela bu 6 metre. Bu 12 defa böyle vurulacak.
12 defa böyle vurulacak. Derinlik için tabi. Tam ortaya durmak istiyorsun. İki defa. İki kere. Bir, iki. Vurduysa tam ortaya, burada X yapacak. Burada. Ya da sen şey arayacaksın. Sen bunu buldun ama kapıyı nasıl bulacaksın? Onu da var. Şifre 3. Şifre 3. 3 kere. Neredeysen, nerede olursa olur. Sen buradaysın mesela. Av buradaysın. Hangi tarafa? Buradaysın. 3 kere vur böyle. 1, 2, 3. 3 kere vurduysa hiçbir yerde durmuyor arkadaşlar. Gelip burada duruyor. Kapı burada ya. 3 kere yere vurduysa seni hemen kapıya götürecek. 1, 2, 3. Ha böyle. Burada kaldıysa yukarı kaldır, yani başın üstüne kaldır şu halatı, dönüyor. 14 defa dönüyor. Kardeş. 14 defa dönüyor. 14 defa. 14 defa dönüyor hemen. Böyle. 14 defa dönüyor. %100 bu kapıdır. Bellidir. Ha, derinlik istiyorsa mesela kaç metre derinlik, kapı kaç metre derinlik böyle istiyorsa ne yapacaksın? Burada dur. Nefesini al, bırak. Nefesini al, derin bir nefes al, bırak. Kendi kendi derinlik kaç metrese şu tarafa vurulacak. Böyle 1, 2, 3. Her bir darbe unutmayın, yarım metre arkadaşlar. Böyle. Mesela sen burada ne varsa burada sen hiç bilmiyorsun. Burada altın var, bakır var, yakut var. Ne varsa, merzellik var, ne varsa sen burada bilmiyorsun. Sen nasıl bilirsin? Mesela burada ne var ki? Burada şifre 6 arkadaşlar. Şifre 6 ne buluyor? Ha bak burada yazmışım. Sıkıştırılmış vakum. Yani içeride hava yok. Bu şifre sadece, yani içeride hava hiç yoktur. Bu onu keşfediyor. 6, 1, 2, 3, 4, 5.